Fatih Erbakan'dan emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin Kahramanmaraş ikinci Olağan Kongresi'nde konuştu. Hedeflerinde seksen bir ilde altı yüz seksen bir proje olduğunu ifade eden Erbakan, seksen bir ilimizin olduğu gibi Kahramanmaraş'ın da problemlerini biliyoruz. Hep birlikte bunların üstesinden geleceğiz. Geçmişte olduğu gibi bugün de milli görüşle kurtuluşa ereceğiz inşallah. Yeniden Refah iktidarında önce millet anlayışı var, yargıda, yönetimde adalet var, milli kaynak işçiye emekliye gelir gelmez yüzde yüz elli maaş zammı var, çiftçiye köylüye ucuz mazot ve ucuz elektrik var. seksen bir ilimize altı yüz seksen bir refah projesi var. Yeniden Refah iktidarında üretim var, istihdam var, ihracat var. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetlerinin giderilmesi var. Atanamayan öğretmenlerin ataması var. Gardiyan devlet değil, garson devlet anlayışı var. Sadece imtiyazlara, sadece iktidara yakın olanlara değil, herkese refah var. Bolluk var, bereket var. Kaynak paketlerimiz hazır, projelerimiz hazır. Hepsinden önemlisi makam için değil, Allah rızası için çalışan milli görüş kadrolarımız hazır dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.